Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıfların ilk ünitesi olan doğal sayılara giriş yapacağız. Ardından devamı videolarımız en çok dokuz basamaklı sayıların okunması, yazılması, e, ardından doğal sayılarda dört işlemi göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde beşinci sınıf konularımızı işlemeye devam edeceğiz. Gelin doğal sayıları bir tanıyalım. Öncelikle sayma sayıları kavramını bir öğrenelim arkadaşlar. Maalesef karıştırılan bir nokta var sayma sayılarında. Adı üstünde sayma işleminde kullandığımız bir, iki, üç, dört gibi sonsuza kadar sayabildiğimiz sayılardır. Burada dikkat etmemiz gereken durum şu. Sıfır sayma sayısı değildir arkadaşlar. Misal aşağıdaki çocukları saymak istesem. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane çocuk var. Eğer ben sıfırdan başlasaydım sıfır, bir, iki, üç, dört sayardım ve Ali'yi yok saymış olurdum. O yüzden sayma sayılarında sıfırın sayma sayısı olmadığına dikkat edelim. Bunu bilsek yeterli. Tekrar söylüyorum. Sayma sayıları birden başlar arkadaşlar. Sonsuza kadar sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gider. Peki doğal sayılar nedir? Doğal sayılar, şurada sayma sayılarına bir sıfır eklersek arkadaşlar oldu sana doğal sayılar. Yani doğal sayılar sıfırdan başlayarak sonsuza kadar devam eden sayılardır. Bu durumda ben en küçük doğal sayı nedir diye sorduğumda hemen sıfırdır diyeceksiniz arkadaşlar. Burada sıfır önemli. Tekrar söylüyorum. Sayma sayılarında sıfır yoktur. Çünkü biz sayma işlemini birden başlarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bu şekilde devam ederiz. Ancak doğal sayılar kaçtan başlar dersek sıfırdan başlar diyoruz. En küçük doğal sayı sıfırdır. Gelelim rakama. Rakam nedir? Günlük hayatta çok duyduğumuz bir ifade arkadaşlar bu. Ama asıl ifadesi şudur. Sayıları yazmada kullandığımız sembollerdir. Nedir bunlar? Ben sayıları yazarken kimlerden faydalanıyorum? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunlardan faydalanıyorum. Toplamda on tane rakamımız vardır arkadaşlar. Dikkat edin, rakam dediğimizde tek haneli olacak. Tek haneli ve ben bunları bir araya getirerek sayılar oluşturuyorum. on rakam değildir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, on rakam değildir. on, bir ve sıfır rakamlarını kullanarak oluşturduğumuz bir doğal sayıdır. yirmi beş rakam değildir. yirmi beş, iki ve beş rakamlarını kullandığımız bir sayıdır arkadaşlar. O yüzden rakam kavramında tek haneli olduğuna dikkat edelim ve biz sayıları oluştururken sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunlardan faydalanıyoruz. Toplam on tane rakamımız vardır diyoruz. Çift doğal sayıları tanıyalım. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz rakamlarından biri bulunan doğal sayılardır. Basamak kavramını biliyoruz zaten arkadaşlar. Sayıların her bir hanesine basamak diyoruz. Basamak sayıların evleri gibi düşünün. Son basamak sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise bunlar çift doğal sayılardır. elli sonunda sıfır var. Çift doğal sayıdır. kırk iki sonunda iki var. Çift doğal sayıdır. altı yüz seksen dört sonunda dört var. Çift doğal sayıdır. Dediğim gibi çift mi tek mi bunu e, fark edebilmemiz için sadece son basamağa bakmamız yeterli. yedi yüz yetmiş sekiz son basamağa bakıyorum sekiz var, çifttir diyorum. yüz doksan altı son basamağında altı var, çifttir diyorum. Misal bana geldi adam yetmiş bir sayısı çift midir diyorum. Hayır, bunlardan biri yok. O zaman bu çift değildir diyorum. Çift değilse nedir? Tek doğal sayılar. Tek doğal sayılarda da arkadaşlar birler basamağında bir, bir, üç, beş, yedi ve dokuz rakamlarından biri bulunan doğal sayılardır. İnceliyorum örneklerimi. on yedi, son basamağa bakmam yeterli. yedi, evet, tek doğal sayıdır. yirmi beş, son basamağımda beş var. Evet, tek doğal sayıdır. seksen bir, son basamağında bir var. Tek doğal sayıdır. dokuz yüz doksan dokuz, son basamağı dokuz olduğu için tek doğal sayıdır. kırk üç, evet üç tek doğal sayı olmasını sağlıyor. Çift ve tek doğal sayılar kolay arkadaşlar. Gelelim karşımıza çıkacak yorum sorularına. İki basamaklı en küçük sayı nedir? İki basamaklı en küçük sayı. Önce siz düşünün arkadaşlar, ardından birlikte cevaplayalım. İki basamaklı en küçük doğal sayı ondur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak bir basamaklı, ardından on, on bir, on iki, on üç şeklinde ilerliyor. En küçüğü ondur diyorum. İki basamaklı en büyük sayı nedir derse, iki basamaklı en büyük sayımız doksan dokuzdur.
Saymaya devam edersem doksan dokuz, yüz, yüz üç basamaklı oldu. O zaman en büyük iki basamaklı doğal sayımız doksan dokuzdur diyorum. Aynı şekilde üç basamaklı en küçük doğal sayıyı da bulabiliriz. üç basamaklı en küçük doğal sayı az önce söyledim zaten. doksan dokuzdan sonra yüz geldi. üç basamaklı sayılarımıza başlamış olduk. üç basamaklı en büyük doğal sayı nedir derse dokuz yüz doksan dokuzdur diyorum. Bunlarla ilgili sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten küçüklüğümüzden beri yüze kadar olsun ritmik saymayı biliyoruz. İki basamaklı, üç basamaklı sayıları saymayı bildiğimiz için bu tür yorum sorularını yapabiliriz. En büyük rakam nedir derse az önce rakamlarla tanıştık. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane rakamımız vardır bizim. Yani en büyük rakam dokuzdur diyorum. En küçük doğal sayı az önce belirttim sıfırdır arkadaşlar. Önemlidir. En büyük iki basamaklı çift sayı. Az önce en büyük iki basamaklı sayıyı gördük arkadaşlar. Neydi? doksan dokuz. Ama dikkat et, doksan dokuz sonundaki dokuzdan dolayı tek sayı. Ama benden ne istiyor? Çift istiyor. O zaman bir düşünde ne var? doksan sekizdir diyorum. En küçük üç basamaklı tek sayı. En küçük üç basamaklı sayıyı az önce bulduk. yüz idi. Ama baktım sonunda sıfır var. Bu çift. Benden ise tek sayı nedir? Bunu istiyor. yüzden bir fazlası yüz biri hemen buluyorum. Sonu bir olduğu için tektir diyorum. Doğal sayıları tanıdığımıza göre arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki ders e, en çok dokuz basamaklı olan doğal sayıları okuyacağız birlikte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.